Vallahi şahsen benim paraya ihtiyacım yok ama paraya ihtiyacı olan insanlar çok var.
Nasıl ihtiyacın yok oğlum?
Yok abi. Artık cebimizde para görmeye görmeye paraya ihtiyaç duymuyoruz şu an.
He. Biz her zaman mutluyuz. Biz roman çocuklarıyız abi. Hazır mıyız? Hayallerim Paris.
Ben zihinsel engelli olduğum için veriyorum abi oyumu AK Parti'ye.
Öğrenciler öğrenci hayatı yaşar da artık herkes öğrenci hayatı yaşıyor.
Reis ve o benim aşkım. <laughs> Öyle.
Yani aklımızda birisi var da şimdi söylersem bir şey olur falan. <laughs> O yüzden rahat Yani rahat rahat e, düşüncelerimizi söyleyemiyoruz.
Kimi alırsın?
O yüzden.
Peki bir genç olarak nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi? İstediğinizi alabiliyor musunuz rahat rahat?
Pazardan bugün on liraya e, pantolon aldım. Çok mutluyum. Yani normalde maviye gitsek üç yüz lira falan veririz. Pazardan kenarında ufak bir deposu vardı. Aldık onu. Ya ama hiç memnun değiliz yani ülkenin halinden. Çünkü öğrenciler öğrenci hayatı yaşar da artık herkes öğrenci hayatı yaşıyor. O yüzden bir şey diyemiyorum çok fazla.
Bir adayınız var mı?
Benim mi?
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Tek adayım var zaten. Hiçbir zaman ikinci bir adayım olmadı.
Kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedeni yok ortada her şey yani. Neden aramaya gerek var mı diye düşünüyorum bazen.
Neden?
Neden? Kadın, kadın.
Dur.
Hükümetten memnun değil misiniz?
Layık. Yok canım. Neden ortalıktan belli?
Laikliği getirsin bize. Biz laiklik istiyoruz.
Var.
Kim abi?
Meral Akşener.
Neden?
Milliyetçi, sağduyulu, vatanını milletini seven. Sağda M H P'den sonra geliyor.
Hı hı. Önceden M H P'ye mi oy
M H P'yi verdim şimdiye kadar ama
hı hı.
Meral Akşener'e vereceğim bu sefer.
Peki hükümetin ekonomik politikalarını nasıl buluyorsunuz? Yönetebiliyor mu ekonomiyi?
Ben emekliyim. Emekli yeni üç dört yıl oldu emekli olalı ama emekli olduğumdaki maaşla şimdiki maaşım aynı değil. Alım gücü aynı değil. Eğitim bitmiş durumda, sağlık bitmiş durumda. Başka ne diyebilirim?
Ali Babacan'a vereceğiz.
Aynen, ben de öyle
Neden?
E çünkü ekonomi politikaları, e, gençlikle ilgili politikaları, yeni nesil politikaları çok iyi yani iyi yönde değerlendiriyoruz onları. E şu anda e, onun kadar yeterlilik sağlayacak birini de düşünmüyoruz. O yüzden Ali Babacan'dan yana kullanacağız oyumuzu.
Yok.
Yok mu adayın?
Yok.
En son kime oy verdiniz iki bin on sekizde?
AK Parti'ye verdim. Allah
Şu an neden yok?
Şu an çok pahalı yaptı her şeyi. Biz geçinemiyoruz, zor geçiniyoruz, emekliyiz. E, o yüzden veremem artık AK Parti'ye.
Başka bir alternatifiniz var mı?
Kılıçdaroğlu'nu düşünüyorum ama onu da yapabilir mi bilmiyorum ki. Acaba adayım.
Bir adayım yok, taraf tutmuyorum ben.
Neden?
Bilmiyorum yani, tarafsızım.
iki bin on sekizde kime oy verdiniz?
Oy kullanmıyorum.
Kullanmadınız mı?
Kullanmıyorum.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi şu an berbat durumda bence. Yani o kadar zarar.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Efendim?
Neye bağlıyorsunuz bu durumu?
Bence insanların geri kafalılığına bağlıyorum. Çünkü çok cahiller. Gerçekten öyleler.
Ne bakımdan?
Yani mesela hemen bir şey oluyor. İşte şeker ol diyorlar veya patates diyorlar veya yağ diyorlar. Hemen yağmalıyorlar. Gerçekten insanlarımız geri kafalı.
Peki hükümetin payı var mı bunda?
Var. Var. Kesinlikle, var.
Kesinlikle, kesinlikle hükümetin payı var.
Aynen.
Yani Mansur Yavaş olabilir ya.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Memnunum çok. Çalışmalarını beğeniyorum.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
İyi, çok iyi.
İyi mi ekonomi?
Dünya, dünyaya göre çok iyi.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben iktidarın şeylerinden memnun değilim.
Neylerinden?
Mesela bu faizlerin düşürülmesinden hiç memnun kalmadık. Döviz aldı başını gitti. Her şeye yüzde üç yüz zam geldi. Dolayısıyla gıda fiyatları bir o kadar arttı. Asgari ücrete, emekliye yeteri kadar zam verilmedi. Düşünmüyorum.
Var mı adayınız peki? Bir isim söyleyebiliyor musunuz? Siyasetçi beğendiğiniz birisi?
Yok, şu an şu an yok.
Tutuyoruz.
Muharrem İnce abi. Adayımız Muharrem İnce. AK Parti Tayyip Erdoğan'ımız bize her şeye zam yaptı. Yağa zam, oraya zam, buna zam. Yağ oldu yüz elli lira. Yağ alamayız evimize. Evimizin ihtiyaçlarını karşılamıyoruz. Evliyiz, iki tane çocuğumuz var. Aç kaldı.
Kiralara zam yaptılar. Her şeye zam yaptılar.
E, iş yok, iş yok. Maaşları zam yaptı, iş, işe almıyorlar. Kimse bizi işe almıyor. İş arıyoruz, iş bulamıyoruz abi. Böyle giderse bu hayat ne olacak?
Adayımız tabii bizim var ya. Ben, Ben aday benim.
Söyle abi adayı. Sen misin abi?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı da, Cumhurbaşkanlığı da hepsine aday benim.
Neden aday olmayı düşündün?
Ben de idareci olmak isterim. Niye olayım? Ben yöne- onların Niye yapamam?
Edebilir misin? Yapabilir misin?
Yapanların bende ne özelliği var?
Değil mi?
Ne özelliği var? Yani yüzde seksen onlar kadar yönetirim memleketi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Evet.
Sizin de mi?
Evet.
Neden?
Neden peki? Oğlum için şey yapıyorum. Ne? Hiçbir nedeni yok. Onu tutuyorum. Ezelden beri Cumhuriyet Halk Partisi'ndenim.
Sosyal Demokrat.
Yani o...
Başarılı buluyor musunuz hükümeti ekonomik olarak?
Evet, evet. Ha, yok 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 hayır hayır hayır.
Bulmuyorum.
Ben zannettim Kemal Kılıçdaroğlu için diyorsunuz.
Hükümeti.
Hükümet yok.
Hükümeti, hayır.
Artık iyice yani böyle bilmiyorum.
Raydan çıktı.
Adayı Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka alternatif mi var?
Yok mu alternatif?
Yok.
Nasıl değerlendiriyorsun enflasyonu, ekonomiyi, zamları?
yirmi yılın sonunda bir defa bu oldu ama bu da düzelir yani. Düzelmeyecek bir şey değil.
Vallahi abi ben oy kullanmam ya. Boş atarım.
Neden?
Ama boş atsam yine de şey AK Parti'ye gidiyor. Boş atarım ama.
İstemiyor musun AK Parti'ye oy vermek?
Abi şu anki durumlarda kimse istemiyor.
Adayınız var mı diye soruyoruz. Var mı bir aday?
Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yok, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş çünkü daha iyi bir yönetici. En azından yolsuzlukları şey yapabiliyor, çıkartabiliyor. O yüzden.
Sen neden Erdoğan?
Ben sonuna kadar Erdoğan. Ee, Türkiye'yi o batırdı, yine de o kurtarır. Ben öyle düşünüyorum.
O batırdı, o kurtarır.
Evet. Yani bundan daha iyisi varsa buyursun.
Ne diyorsun bu duruma? Kurtarır mı sence?
Ben sanmıyorum.
Hocam zaten ben AK Partiliyim, üyeyim.
Sen ona mı oy vereceksin? AK Parti'ye mi vereceksin?
Üyeyim, Serdivan Gençlik olan üyeyim ben zaten. AK Partiliyim.
Tamam. Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Ülkenin başına geçecek başka insan yok.
Ben düzeli abi, düzelmesi gerekiyor çünkü yani.
Tamam, gerekiyor da kim düzeltecek?
Bunu kim düzeltecek? Bunu
Üstü şenlendirici düzeltir bak.
Düzeltebilir.
Üstü şenlendirici düzeltir.
Şenlendirir mi ortalığı?
Tabii.
Abi bunu özellikle atın. Üstü şenlendirici Murat Sakaryalı, İsmail Tunçbilek, bir de Aytaç Kanun'u biz başkan olarak istiyoruz.
Evet.
Arkadaşım.
Doğru, evet.
Var mı senin bir adayın? Arkadaşlar söylemedi. Sen söyle bana.
Benim de adayım Murat Sakaryalı.
Benim tek adayım Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Neden abi? Ya kimi ele, bugünlerde eleştiriliyor ama verdi Ekonomiden dolayı abi.
Neden eleştiriliyor?
Yani normal olarak evet, yaptığı bazı şeyler hatalı olsa da ben milli açıdan, milli kalkınma açısından çoğu yaptığı şeyi beğendiğim için abi bazı hatalarını tolerans göstererek.
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan abi.
C H P abi.
Dur abi ben yok ya, boşa atardım.
Sen şu an mı düşünmeye başladın?
Yok, ben boşa atardım.
Neden?
Abi bilmiyorum ya.
Niye? Mesela baktığın zaman nasıl görüyorsun enflasyonu, ekonomiyi, zamları? Bir genç olarak yaşamın kolaylaştı mı, zorlaştı mı?
Yaşam hiçbir zaman...
Bir dakika, cebinde ne kadar var?
Cebimde beş kuruş para yok.
Ben az önce çay parasını ben verdim abi.
elli kuruş lira, elli kuruş var, çok ciddi.
on lira, on lira para var cebimde, yarısını zaten Tayyip alıyor.
Önemli olan burada bunu neye bağlıyorsun?
Bunu burada neye bağlıyorum abi biliyor musun?
Niye oy verdiğimiz için mi?
Hayır oğlum dur bekle, konu bu değil şu an. Konu bu değil şu an. Burada neye bağlıyorum? Abi e, ekonomiye bağlıyorum. Ekonomi hani gittikçe affedersiniz ama çok kötüye gidiyor. Hani cidden.
Neden kötüye gidiyor?
Neden kötüye gidiyor? Bunun kötüye gitme sebebi... Ya, yok oğlum çalmak değil de.
Yukarıda Ya ben yerim oğlum, sıkıntı yok.
Ters kelepçe mi yemek istiyorsun?
beş dakika sonra salarlar da. Salmazlar mı abi? Salarlar.
Ben zihinsel engelli olduğum için veriyorum abi oyumu AK Parti'ye.
Onu şey yapmayın yani, o biraz sıkıntılı.
Ciddi mi zihinsel engellisin? Yoksa yayınlamayacağız seni.
Yo, yayınlayabilirsiniz abi.
Bu neden peki AK Parti diyorsun?
Abi zihinsel engelim olduğu için.
Abi bu cidden öyle bu arada. Sıkıntıları var.
Yani siz onu şey yapmayın abi.
Abi bak ben en basit örneğinden okul okumuyorum. Ben on yedi yaşındayım. Okul okumuyorum. Eğitim sistemi kötü. Ya cidden çok kötü. İstediğim bölümü tutturamadım mesela. Ve notlarım da güzel. Ee, ayrıyetten şu anda bir dükkan açma projesindeyim. Dükkanım var. Ve bunu ne kadar borca batarak açtığımı hani bir ben bilirim bir ailem bilir.
Yani bir şeyler yapmaya çabalıyoruz bakalım. Hayırlısı olur inşallah ya.
Gençler olarak böyle yurt dışına çıkma gibi bir isteğiniz var mı?
Almanya'ya gideceğim, bir daha geri dönmeyeceğim abi. Kuzey
Şu an deseler ki abi şu an biri gelip hadi seni Almanya'ya götüreceğiz ve oraya buraya götüreceğiz. Ne anneme ne babama görüşürüz derim. Direkt buradan kalkar giderim. Hiç söylemem bile yani. Kalkar giderim.
Sebebi ne? Sebebi?
Abi kurtulmak lazım ya. Birazcık gençliğimizi yaşayalım. Diyorum abi sana iki saattir. Yar, yarısını alıyorlar.
Abi, Kuzey ve Güney'i izlediniz mi?
Zaten para var abi.
Ya ne alaka oğlum?
Kuzey ve Güney'i izlediniz mi?
Sen ne düşünüyorsun? Gider misin Avrupa'ya?
Tabii ki de giderim abi. Ben daha demin makara yaptım da yani yayınlayabilirsiniz. Benim düşüncelerim kimseye de oy da, oy da vermezdim. Hiçbirini beğenmiyorum. İki tane lider gördük biz. Biri Ulu, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, diğeri de Recep Tayyip Erdoğan. Biri ülkeyi kurdu, diğeri de şu an satıyor. Yani diyeceklerim bu kadar.
Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli. Biliyorsun Erdoğan'ı destekliyor. Yani Erdoğan.
Yani abi tekim öyle, evet.
Sen de mi?
Aynen abi.
Neden?
Neden? Ülkü ocaklarındanız abi. Davamızı en iyi savunan adam olduğu için o yüzden.
Yani abi önceki şimdi ondan başka kim gelebilir diye düşünüyorum. Şu an Tayyip için de
Yok mu bir alternatif bir adayın yok?
Yani kötünün iyisi mi diyelim abi şu an Tayyip, çünkü yine eski yönetim olursa sıkıntı olabilir de diye düşünüyoruz.
Gençler şu anda Mansur Yavaş diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayır abi.
Neden hayır?
C H P'ye hayır abi.
Aynı şekil.
Genç olarak var mı adayın?
Abi şu an bir adayım yok ama yani şu anki iktidara vermem ben oyumu.
Neden?
Şöyle abi, yani baktığın zaman zaten ortalığın hali belli. Ben çalışıyorum mesela, çalışarak kendi paramı kendim kazanıyorum, o bile yetmiyor. Günün asgari ücret alıyorum hatta. Yine yetmiyor yani, sigara paramıza bile <laughs> yetmiyor neredeyse. Zar zor çıkarıyoruz ama yani Mansur Yavaş aday olsa ben ona veririm oyumu.
Yarın seçim olsa var mı bir adayın diye soruyorum.
Abi Recep Tayyip Erdoğan başka kim olacak ya?
Neden?
Neden mi abi Recep Tayyip Erdoğan mı gitsin ebemizi ya vallahi billahi. Bakmayın böyle ekonomik kriz falan olduğuna. Harbi.
Seçim olsa şu an ben tarafsızım. Yani şu an kimseye vermem.
Yok mu bir alternatif aday ya da beğendiğiniz bir siyasetçi aday olsa oy veririm dediniz.
Yani şöyle beğendiğim e, şu an için gerçekten yok. Hani şey anlamında gel, Türkiye'yi benim gözümde böyle temsil edebilecek bir insan şu an için yok yani.
Bir adayınız var mı diye soruyorum.
Hayır.
Tayyip Erdoğan.
Evet, M H P.
Neden?
Çünkü Tayyip Reis ve o benim aşkım.
Öyle.
Senin de mi aynı şekilde?
Yakışıklı diye.
Başka bir neden yok mu?
Hayır, Tayyip dünyanın en yakışıklı lideri bence.
Yo var adam yani bu zamana kadar bir şeyler yapmaya çalıştı ki yaptı da. Ne bileyim bundan sonra yapar herhalde.
Peki genç olarak enflasyonu, ekonomiyi, zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Zamlar, hiç zam yok. Biz daha yeni dört bin liralık alışveriş yaptık.
Zam yok mu?
Yok.
Ne aldın dört bin liralık?
Bir sürü şey aldım.
Bunlar dört bin lira.
Evet, evet, yemin ederim.
Normal mi?
Evet.
dört bin lira olması normal mi?
Evet.
Zam yok ama.
Hayır.
Hayat size güzel o zaman.
Evet.
Evet. Zamlar size yansımamış.
Hayır.
Vatandaşı yansıdı ama.
Evet. Ya onlar fakirse biz ne yapalım?
Hayır hayır ya. Ya bence yapıyor ya adam.
Evet, Erdoğan.
İşini yapıyor. Tam evet zam geliyor ama bence o işini biliyor.
Evet, iyi yapıyor.
Atatürk'ten sonra gelen lider bence.
Evet. Tayyip Erdoğan.
Biliyor.
Bir seçim olsa şu anda bir, evet var. Bence şu anda ülkenin ekonomisi gerçekten çok kötü. Bu gidişat çok kötü. Desteklemiş olduğum herhangi bir parti yok. Ama şu anda bence yine iktidara Kılıçdaroğlu da gelmesin. Recep Tayyip Erdoğan da gelmesin.
Beğendiğin bir siyasetçi var mı? Aday olsun.
Kadar Recep Tayyip Erdoğan usta.
Yok abi. Yok ben...
Beğendiğin bir siyasetçi de mi?
Yok yok şu anda yok. Gerçekten yok. Çünkü ekonomi gerçekten çok kötü. Bak mesela buradaki genç kardeşlerimiz bu gidişat nereye gidiyor yani? Ters soluk var.
Abi ters soluk bak.
Anladın Ters soluk var.
Evrak yaptırdı görüyor musun? Bak açlıktan nefesi kokuyor milletin, anlıyor musun?
Düzelecek bu durum o zaman.
Abi düzeleceğiz inşallah. Düzeleceğiz.
Biz düzelemeyiz.
Allah büyük. Gayrimeşru yollardan fail meçhul yollara geçiş yaptık Allah'ın izniyle. Biz helallik bekleyiz baba. Anladın mı? Buradan bütün yetkililere sesleniyorum abi. Bir sakin olun gençler. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum abi. Bu ekonomiyi düzeltin kardeşim, düzeltin. Yeter, şiştik. Elektrik faturası geliyor üç yüz lira. Evde zeytin yok.
Peynir yok.
Peynir yok. Millet zaten ters o, yağ pahalı.
Ya
Ne olacak kardeşim bu gidişat ya?
O zaman başkan sen ol abi.
Abi bir şey söyleyeyim. Bizim gözümüz yok abi. Başkanlıkta başkanlıkta gözümüz yok. Biz bu şekilde, Bak kardeşim, bu kardeşim benim de aile talihi oldu.
Ekmeğimizi versinler bizim ya.
Abi.
Niye oldu? Ters. Ters oluktan oldu.
Ben...
Vallahi şahsen benim paraya ihtiyacım yok ama paraya ihtiyacı olan insanlar çok var.
Nasıl ihtiyacın yok oğlum?
Yok abi. Artık cebimizde para görmeye görmeye paraya ihtiyaç duymuyoruz şu an.
He, parası yokmuş zaten, ihtiyaç duymuyormuş, anlıyor musun abi?
Para değil ama yani. Her şey para değil baba. Lütfen yani. Her şey para değil. Biz her zaman mutluyuz. Biz roman çocuklarıyız abi. Biz her şekilde mutluyuz.
Yok abi adam
Bize hep ikinci sınıf muamelesi yapıyorlar. Bize kim ikinci sınıf muamelesi yapıyorsa astar yapacağım ona ben. Astarı tutturacağım onları, anlıyor musun? Harbiden astar yapacağım ona.
Hazır mıyız? Hayallerim Paris. Hayatımız Somali.
Var adayım.
Kim?
İyi Parti.
Neden? Meral Akşener diyorsunuz.
Evet.
Neden?
Çünkü İyi Partiliyim de o yüzden.
Başka bir nedeni var mı?
Başka bir nedeni ülkenin hali ortada değil mi kardeşim?
Nasıl değerlendiriyorsunuz enflasyonu, gelen zamları? Gidişat nasıl sizce?
Şimdi Ciddi bir ekonomi e, çöküş var. E, yönetemiyorlar. Başarısızlık bariz bir şekilde ortada. Çocuklarımızın geleceği söz konusu. Bunun için değişim şart.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani siz mi soruyorsunuz bana neden onu? Yani görülüyor Yani he, görülüyor neden derken bir ikinci bir varsa biri mesela şeyde değilim.
soruyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'ın üçte birini yapan biri gelsin, ben hemen değiştireyim onu.
Nasıl yok, anlayacağız yok. Yapacağını?
Nasıl anlayacağız yapacağını? Mesela yirmi senede ne yaptığınıza baksanız böyle eksik çok. Aşırı derece çok ama Cumhuriyet tarihinde yani yapılan çoğu şeyin on taneden diyeyim dokuzunu bu adam yapmış. Ha şimdi bir tane bu adam yapamadı diye bilmiyorum ya.
Nasıl yani? Türkiye kurulduğundan Cumhuriyet tarihinde on tanenin dokuzunu mu yaptı?
Cumhuriyet tarihinden bak Cumhuriyet tarihi evet. Yani lafın gelişi diyorum on taneden dokuzunu bu. Mesela baktığında böyle Türkiye'ye kafanı çevir kim yaptı? Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip aşağı bakıyorsun aş bir şey demiyorum ben.
Atatürk'ün yaptıkları?
O zaman mezardan kaldıralım o gelsin.
Onda biri Atatürk'ü kalıyor o zaman.
Mezardan e, İsmet, o zaman Atatürk ya İsmet İnönü'nün yaptığını konuşalım onun üzerine. Atatürk yaptı, o batırdı.
Hayır, yaptıkları diyoruz ya, yaptıkları diyoruz.
Ben de diyorum ki sana yaptığına bir şey demiyorum. Ama bak kafayı çeviriyorsun Recep Tayyip Erdoğan. Havaya bakıyorsun Recep, aşağıya bak bu adam yapıyor. Eksik var mı? Çok. Asgari ücrete çalışan bir insanım. Böyle bir zamanda bilmiyorum ya benim şahsi fikrim bu.
Niye asgari ücrete çok iyi zam yaptık dediler, yüzde elli zam yaptık dediler. Maliye Bakanı dedik bizzat.
Bak yap güzel ben kötü demiyorum. Yetiyor mu? Yetmiyor.
Var mı?
Bir adayımız var. Ee, AK Parti olmasın da e, AK Parti'nin aday gösterdiği de kimse olmasın tabii ki. Ee, yirmi yıldan beri vaat ediyorlar. Ama gelinen nokta yani çocuğumuza artık bez mama alamaz hale geldik. Yani temel ihtiyaç olan bir şey. Bu AK Parti'nin e, çok yolsuzlukları zaten ifşa oldu ama her türlü her şey ellerinde adalete kadar. Adamlar istediği gibi her türlü örtbas ediyorlar. Hiçbir şey kimse sesini çıkartamıyor. Hakimler olsun, savcılar olsun vesaire. Halk da zaten sesini çıkartamıyor. Televizyonlar her şey ellerinde yani avuçların içinde. Ee, Mansur Yavaş adaylığını koymalı ama C H P'den başkası koyarsa yine AK Parti kazanır bu gidişle. Ama Mansur Yavaş biz yani halk olarak kazanacağını da inanıyoruz adaylığını koyarsa.
Saadet Partisi.
Saadet Partisi.
Temel Karamollaoğlu.
Neden abi?
Devlet tecrübesi, liyakat, e, ehil adam. Devlet Planlama Teşkilatı'nda ve her kademesinde görev almış. Yani en tecrübeli siyasi liderlerin içinde en tecrübeli kişi olduğu için.
Zaman gelince onu uygulayacağız zaten.
Sandıkta cevap veririm diyorsun.
Evet evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere canım.
Düşünüyorum bayan olarak. Anladın değil mi?
Abi C H P'yi desteklerim.
Neden?
Altılı İttifak. Abi çünkü gençlere yönelik işler yapıyorlar.
Yani ben şahsen İmamoğlu, Mansur Yavaş, ondan sonra Akşener, hepsi olabilir yani. Yeter ki şu ülkenin başına adam gibi birisi gelsin. Artık ülkece zaten halimiz ortada. Perişan insanlar.
Var mı adayın?
İlhan Kesici.
İlhan Kesici.
Neden diye soracaksın mı? Nedeni şu. İlhan Kesici eee, Millet İttifakı'nın adayı olmasını isterim.
Ya beğendiğin bir siyasetçi yok mu?
Yok.
Aday olsa oy veririm dedin.
Yok.
Yok mu?
Ha, Mansur var. Mansur adayı olsa oy veririm.
Verir misin o aday olsa?
Veririm.
Neden Mansur Yavaş?
Ankara'da yaptıklarını görüyoruz abi. Dürüst adam. Altyapısı milliyetçi. iki bin bak.
Şu anki muhalefetin haricinde herhangi biri geçsin, seçimi o alır. Kim geçerse geçsin. Şu anki muhalefetin haricinde ama.
Var mı sizin adayınız?
Ben Mansur Yavaş'ı isterim.